Mezheplerin dinimizdeki yerini açıklar mısınız? Müslüman gençler olarak bir mezhebimiz olmalı mı? Olmalı. Bir mezhebimiz olmalı çünkü müçtehid-i mutlak değiliz. Müçtehid-i mutlak nedir? Direkt Kur'an'a bakar, hadise bakar, hüküm verir. Konuları öyle iyi bilmektedir ki, Arapçası süper, konuyu çok mükemmel bilmektedir, bütün inceliklerini bilmektedir. Direkt ayetten, hadisten hüküm çıkartıyor. Bu düzeyde olmaya, olmadığımıza göre toplum olarak o halde herkes bir, bir bilene sorması gerekir, bir bilenin dediği gibi yapması gerekir. Her meselede bilenlere danışıyoruz da dine gelince mi danışmayacağız? Kafamızdan mı hüküm vereceğiz? Mezhebin olmazsa sen ahkam ayetler nasıl anlayacaksın? Hadi davayı anladın Kur'an'dan. Hadi namazı anladın Kur'an'dan. Ahkam ayetleri, miras ayetini bile anlayamazsın. Kafan karışır. Kıza şu kadar, erkeğe şu kadar, iki, iki kızdan fazla olursa şu kadar, anneye şu kadar, babaya bu kadar, şu, şu, şu kadar, bu kadar. Kafan karman çorman olur. Bir miras meselesini bile çözemezsin. Sen bunun uzmanı değilsin. Bunun gibi yüz binlerce mesele var. Yani mezhep alimleri bile bazı konularda başka bir alime tabi oluyor. Kendisinin zamanı yetmiyor, o meseleyi inceleyemiyor. O müçtehidin dediğini az bir şey inceliyor, ben de bu görüşteyim diyor. Kendisi çok fazla zamanını veremiyor icabında. Bir İmam-ı Azam elli beş bin altmış bin fetva verdiği söylenmektedir. Yani binlerce mesele var. Şimdi adam işinde gücünde hayatını yaşıyor, para kazanmakla meşgul. Ondan sonra tutuyor, bir mezhebe de bağlanmayacağım. Sen nesin? Nasıl, yani nasıl hüküm vereceksin? İşinde gücünde adamsın. Senin branşın bu bu. Bütün meselelerde branşı olan insanlara gidiyoruz. Hasta olduk mu doktora gidiyoruz. Arabamız bozuldu muydu tamirciye gidiyoruz. Her şeyde uzmanına gidiyoruz. Buna gelince niye herkes uzmanlık taslıyor? Bu dini bozmaktır. Mezhepler dini bölüyor diyorlar. Hayır, mezhepler dini bölmüyor. Dört mezhep diyelim ki birçok meselede iki tane görüş vardır yani. Dört tane de değildir yani. Dört mezhep var ama her meselede dört tane görüş yok. Eğer istese dört tane olsun, istese on tane olsun.
Sonuçta birkaç tane görüş yani. Eğer bu işi biz avama bırakırsak, bakkal kasap içtihat yapmaya kalkarsa, talebe, esnaf içtihat yapmaya kalkarsa, ben de Müslümanım, bu Kur'an bana da gelmiş, ben kendim okuyup kendim karar vereceğim derse, milyarlarca görüş ortaya çıkar. Milyonlarca görüş ortaya çıkar. O zaman asıl bölünmeyi görürsün. Mezhepler bölüyor diyenler hainlerdir. Aslında hedefleri de Müslümanları bölmektir. Çünkü çok iyi biliyorlar ki mezhepler bölmüyor, bütünlüyor. Bir buçuk milyar İslam alemi diyelim ki iki görüşte birleşiyor. Eğer öyle olsa, onların dediği gibi olsa milyonlarca görüş ortaya çıkar. Asıl o zaman görsem bölünmeyi, parçalanmayı, kavgayı, savaşı. Bu iş cahillere kaldığı zaman cahiller her biri bir kafadan bir şey söyler. Onun için mezhep lazımdır ve mezhep bizim için bir rahmettir. Hiç olmazsa on binlerce meseleyi halletmişler. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin. Yoksa o meseleler bizim başımıza kalsaydı, yani bu toplumun hemen hemen tamamının buna ilmi yetmez. İlmi yetenin de vakti yetmez. On binlerce mesele. Bu bin dört yüz yıldır buna fetvalar verilmiş, ilmi araştırmalar yapılmış. Büyük bir külliyat meydana gelmiş. Sen bu külliyattan niye istifade etmezsin? Neden bir daha kendin bulmaya çalışıyorsun? Amerika'yı sen kendin mi buluyorsun? Uçağa atlayıp gidiyorsun. Sen cep telefonunu kendin mi yapıyorsun? Alıyorsun, kullanıyorsun. Niye buna gelince ben yapacağım, ben bileceğim, ben söyleyeceğim diyorsun? Bu şeytandan, bu nefis, bu kibir başka bir şey değil. Her konuda uzmanına gidiyorsak, bunda da uzmanına gitmek zorundayız.